Evet sevgili izleyicilerimiz, e, neredeyiz? Malum Seyit Tekke köyünde.
Seyit Tekkesi. Yayla, yaylada efendim.
Şu anda yaylalıktayız. Yine yanımızda bir amcamız var.
Sadık Alkan.
Sadık Alkan. Sadık amca nasılsın? İyisin.
İyi Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağlığın, sıhhatin nasıl?
İyi çok şükür.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş üç.
yetmiş üç.
Evet.
Var mı rahatsız olduğun bir sağlığında?
Var var. Ayağımda valiz var.
Değil mi?
He, dizimden aşağıda valiz var.
Evet.
Valizden rahatsızım yani. Pek fazla bir on on beş metre yürüdüm, daha fazla yürüyemiyorum.
Evet. Ne yaptın? Ömrü neye harcadın bu yaşa kadar?
Ne bileyim vallahi.
Ne işle uğraştın?
İstanbul'da inşaatlarda çalıştık, emekli olduk.
Gurbetlik çektin, değil mi?
Gurbet, hep gurbetliğiyle ömrüm geçti.
Kaç yıl gurbette kaldın amca?
yirmi yirmi beş sene bir gurbetlik yaptım.
Evet.
Büyükçekmece'de en fazla.
Kaç kardeşsin? Anne baba ne zaman vefat etti?
Ben tek, annemin babamın tek bir tek evladı benim.
Tek evlatsın.
He, kimse yok. Olmuştu, ölmüş onlar.
Evet. Değil mi?
He, bir tek ben kalmışım. İrden kız kaldı yurtta derler yani, biliyor musun?
Ahmet Akbulut neyin oluyor senin
Benim damat şey, torunum torunum.
torunun? Enes Aybulut.
Enes Aybulut da torunum.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, bu çekimde bizlere sponsor olan Ahmet Akbulut ve Enes Akbulut.
Aybulut.
Aybulut.
He.
Biri niye Akbulut, biri niye Aybulut?
O Akbulut öteki şey oğluymuş demek ki.
Değil mi?
He he. İkisi de Aybulut olması lazım ama.
Evet, buradan sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Neyse.
Peki köye niye e, malum Seyit Tekke demişler?
He, sağ ol. Malum Seyit Tekkesi şimdi çok uzun süre benim konuşmam ya.
Bir anlatır mısın? Anlat bakayım.
Anladın mı?
Tabi anlat da hikayesini herkes bilsin amca.
Ha, hikayesini anlatayım, tam yerini buldum o zaman sen. Şimdi bu mübarek Seyit Ömer Dede çekiyorsun değil mi yani?
Hı. Evet, açık.
Seyit Ömer Dede bu Deveci Dağı'na gelince, hani Deveci Dağı'nı gördün. Deveci Dağı'ndan böyle gezip dolaşırken şey etmiş, bizim köye gitmiş. Şey, Sapol köyüne gelince çocuğunun biri orada rahmetlik olmuş. Onu demiş ki ben hastalandım baba, baba deyince babası onu oraya yumuş yıkamış, gömmüş yani. Rahmetlik olmuş çocuk orada. Oradan da bizim köye gitmiş. Köye gidince çocuklar bunu şey etmişler. Hani ufak çocuklar, bizim o caminin arkasında bir çaylık yer var böyle geniş. Orada çaylık yerde bunu taşlamışlar.
Evet.
Çocuklar, ufak çocuklar. sekiz on yaşında çocuklar. Taşlayınca bu mübarek demiş ki, üç kişiler hani. Karı hanımı kendi, bir de oğlu. Taşlayınca demiş ki, ha şişeciler, beni niye taşlıyorsunuz demiş. Öyle deyince çocukların Hepsinin de karnı şişmiş. Üç tane çocuğumuş.
Hmm.
Dördüncünün karnı şişmemiş.
Evet.
O, o çocuk demiş ki yalnız ya elin gariplerine ellemen hani. Dursunlar niye şey yapıyorsunuz deyince. Oradan da şey etmiş. Neyse hemen demiş o öbür çocuk gitmiş annesine babasına haber vermiş ki çocukların karnı şişti yürüyemiyorlar demiş. Hemen gitmişler demiş ki ben dua edeyim size amin deyin de çocukların karnı ensin demiş. Çocukların karnını böyle mübarek su atlayınca karınları enmiş. Onlar, o zaman bilmişler ki evliya olduğunu bilmişler. O zaman Sivas'taymış şey beytahtı. Hani hükümet Sivas'taymış o zaman. Sivas'tan o hani padişah diyeyim şimdi şeyini. Padişah oradan iki tane atlı göndermiş ki gidin Seydimer'i buraya alın gelin deyin.
Evet.
Seydimer demiş ki beni götürmen de demiş. Ben demiş padişaha buradan hediye göndereyim demiş. Böyle iki yumruk gibi ateş közünü, pelit közünü yani diyeyim yani. Pelit közünü iki yumruk gibi böyle bir pamuğa sarmış, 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 dolamış, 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 dolamış. Hani hala haberine gelirlermiş atlarla. Haberin gözüne koymuş. Haberin gözüne koyunca adamlar almış. Yalnız demiş bunu demiş Sivas'a varana kadar açman. Açarsanız çarpılırsınız yani yanarsınız demiş. Korku vermiş yani onlara. Yanmaz da korku vermiş neyse de. Oradan sonra gelmişler Sivas'a. Varınca hani niye getirmediniz Seydimer'i demiş padişah hani. Demişler ki padişahım sana hediye gönderdi. Seydimer dede demişler biliyor musun?
Evet.
Bir dakika.
Çocuğun sesi gidiyor abla.
He.
Çocuk niye ağlıyor? Bir bakın çocuğa.
Ondan sonra da öyle deyince şey yapmış. Bu mübarek ne diyeceğim ya? Nerede kaldıydık?
En son şey gönderiyordu.
He he. Ateş közü he.
Hmm.
Ateş közünü işte oraya getirince ateşi sonra hep pamuğu açmış bu mübarek.
Hmm.
Şey oradaki padişah açmış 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 ki pamuk pamuğu daha sarartmamış köz.
Hmm.
Pamuk içinde böyle par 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 yanıyor. Daha yani pamuğu bile sarartmamış. Ateş yanıyor dahadır. O zaman demiş ki Malum ya Seyit demiş padişah.
Evet.
Malum ya Seyit deyince işte Malum Seyit tekkesi bizim bura ondan kalmış.
Evet. Bu köyün ismi o evliyadan dolayı.
He, bu koyun Malum Seyit tekkesi ondan olmuş. He, he.
Daha sonra burası belde oldu, kasaba oldu.
Kasaba oldu evet. Sonra
Sonra ismi değişti. Ne oldu?
yine he, Malum Seyit tekkesi oldu. Dutluca'ydı evvelden.
Dutluca oldu.
Ee, sonra yine eski ismini aldı.
Dutluca'dan sonra geri kasabalıktan düşünce geri eski ismiyle şu anda devam ediyor.
He. Eski ismini aldı evet. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz amca.
Sağ ol, Allah razı olsun sizden, hoş geldiniz.